Merhaba dostlar. Bugün sizlere Anneler Günü münasebetiyle annelik konusundaki görüşlerimi paylaşacağım. Evet, başta ifade edeyim. Bana göre peygamberlikten sonra fani beşere verilmiş en büyük paye, en büyük makam, en büyük mevki anneliktir. O kadar önemli bir müessese ki annelik, beşeriyetin hepsinin yetiştiği, hepsinin ilk mektebi olarak anne karnından itibaren, yani her gün sürekli kullandığımız Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Besmele'deki Rahim isminden ismini alan organda, yani annenin içerisinde beşeriyet büyüyor. Cenab-ı Hak meleklerine karşı övündüğü, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım diye övündüğü beşeriyeti, halifesini kadın üzerinde, anne üzerinde, bütün süreci onun üzerinde başlatıyor ve onun üzerinde geliştiriyor. İşte onun için annelik bu değeri alıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam anneliğin değerini ifade babında kime iyilik edeyim ey Allah'ın Resulü diye soran sahabesine tam 3 sefer annene, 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 sonra babana diyor. Dolayısıyla bugün insanlığın bütün sosyal, siyasi, ekonomik problemlerinin temelinde annenin iyi bir şekilde desteklenmesi, güçlendirilmesi, eğitilmesi ya da tam tersi bir konu var. Yani bütün iyiliklerimizin, güzelliklerimizin, artılarımızın, eksilerimizin en belirleyici faktörü bence annelik müessesesi. Onun için ben yıllardır aile konusunda çalışıyorum. Çünkü 19 yıl sosyal hizmetlerde bunu net gördüm. Yetiştirme yurdunda 8 yıl çalıştım. Huzur evinde 2 yıl idareci, 9 yıl il müdür yardımcılığım sürecinde ve Aile Destekleme Derneği Başkanı olarak anneliğin ne kadar önemli olduğunu hakkel yakın yaşamış bir kardeşinizim. Onun için ben hanımefendilere buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Size Cenab-ı Hakk'ın peygamberlikten sonra verdiği en büyük mevkinin, makamının kıymetini lütfen bilin. Bunun şükrünü, hamdini eda edin. Peygamberlik gelmeyeceğine göre bundan sonraki en büyük makam ve mevki size ait. Bakın o kadar değerli ki hani bir mahalleye, bir beldeye devlet büyüğü geldiği zaman özel bakımlar yapılır, özel imkanlar sunulur. Cenab-ı Hak kendi halifesini sizin üzerinizden yarattığı için size ne yapıyor? Özel makam, mevki veriyor. Bir kısım imkanlar da veriyor. Mesela hamileyken bir hanımefendi rahatsızlandığı zaman Karnındaki bebeği ona kök hücre gönderiyor hanımefendiler, beyefendiler. Yani bu kadar kıymetli. Çünkü sizi ne yapıyor Cenab-ı Hak? Kendi yaratacağı halifesi için istihdam etmiş oluyor ve bu değeri size yüklüyor. Bu olayı farkındalık oluşturmak için yaşadığım bir olayla genişletmek istiyorum. Tabii binlerce aile ilgili konferanslarım oldu. Anadolu'nun hemen her tarafına gittim. Ailede Huzur için 9S diye kitabım var. Bu 5. baskı hazırlanıyor inşallah. Bu konferansların sonunda da genelde imza günümüz oluyor. İşte imza kitaplarımızı imzalıyoruz. Bu Anadolu'nun büyük bir ilinde, büyük şehirde imzadan sonra işte imza düzenlerken bir hanımefendi bana bir cümle sarf etti. Dedi ki, hocam dedi, biz kadınlardan çok iyi marangoz oluruz. Niye biliyor musun dedi. Marangoz deyince aslında tahmin ettim ama bizzat kendisinden duymak istedim. Neden hanımefendi dedim. Çünkü hepimiz dedi bir kütükle uğraşıyoruz dedi. Yani önce benim şahsımda bana ve diğer tüm erkeklere kütük dedi hanımefendi. Biliyorsunuz kütük çok üzerinde durulması gereken önemli bir kelime. Çünkü tersinden de kütük, düzünden de kütük değişmiyor. Yani değiştirdiğiniz zaman da çok fazla değişmiyor. Bu bir espriydi tabii. Şimdi hanımefendiye dedim ki, güldüm. Dedim çok güzel bir tespitte bulundunuz. Eğer vaktiniz varsa dedim, imza işi bitince, sıradaki kardeşlerimiz bitince bir çay içelim beraber, bu konuyu geniş bir şekilde konuşalım dedim. Var hocam ben bekleyeyim dedi. Bir öğretmen evinin konferans salonundaydık. İmza bittikten sonra oturdum. Dedim ki hanımefendi çok güzel bir tespitte bulundunuz. Ancak dedim, bakın anneliğin ne kadar değerli olduğunu ifade babında bunları söylüyorum. Dedim ki biz erkekler kızlardan daha fazla 10 gün daha fazla 9 ay 10 gün Cenab-ı Hakk'ın Rahim ismini alan sizin en değerli organınızda sizin şefkatle, muhabbetle verdiğiniz mesajlarla, aldığınız değerli sağlıklı gıdalarla, iyi bir psikolojiyle beraber büyüyoruz. Ondan sonra doğuyoruz. O kordon kesiliyor ama Cenab-ı Hakk'ın Bakara suresi 233, Ahkaf suresi 15 ve Lokman suresi 14. ayette emrettiği üzere en az 24 ay, en az 2 yıl siz bize sadece dünyanın en değerli olan gıdası olan anne sütünü değil, şefkati, merhameti, özgüveni, muhabbeti yüklüyorsunuz, veriyorsunuz. Ondan sonra biz yine 5-6 yaşına kadar, 7 yaşına kadar sizin eteğinizin etrafında anne, anne, anne diye dolaşıyoruz. Sizin verebileceğiniz her şeyi biz bir tabula rasa olarak, boş bir CD olarak alıyoruz, kaydediyoruz, modelliyoruz. Ama bunun neticesinde bir kütük ortaya çıkıyorsa eserinizle gurur duyabilirsiniz dedi.
Tabii hanımefendi gülümsedi ve anladı dolayı. Yani burada işte kadına şiddet veya kadına muhabbeti konuşuyoruz. Yani birçok sosyal siyasi problemler konuşuyoruz. İnanın burada birinci derecede belirleyici anneler. Annelerimiz. Hepsinin ellerinden öpüyoruz. Annemi biraz önce aradım. Duasına talip oluyoruz. Ben şunu hissediyorum. Annenin duası olduğu zaman rüzgarın arkasından vurduğu bisiklet gibiyiz. Annenin duası olmadığı zaman rüzgarın karşıdan vurduğu bisiklet süren gibiyiz. Bunu hayatımda ben hissettim. Eğer ben bir yerlere geldiysem, bugün Cenab-ı Hak 7-8 kitap nasip ettiyse, bunu hep ben annemin duası sayesinde olduğunu biliyorum. Onun için babaların görevi ne? Babaların görevi şu. Anne içerisinde 3 kat daha önemli anne demiştik. Babanın vazifesi bir kavvam olarak anneye gerekli olan bütün altyapıyı, bütün imkanları, bütün şartları oluşturmak. Yani bütün şey, ama asıl cerrah, asıl nesli oluşturacak, asıl nesli yoğuracak anneler, annelerimiz. Onun için annelik müessesesi çok önemli. Modernizm ve kapitalizm maalesef bunu çok yordu. Bu müessesenin üzerine çok oynadı. Çünkü kapitalizm şunu çok iyi biliyor. Bunun Marx, Weber'in falan da sözleri var. Biliyor ki 5 kişinin bir aile olarak harcadığı parayla tek başına bir kişi anca geçiniyor. Onun için ferdiyetçiliği, tekliği istiyor kapitalizm. Aileyi istemiyor. Bu anlamda anneliğin üzerine çok oynadılar, anneliği yordular. Bu insanımızın sürekli üzerinde konuştuğu bir konu. Biz ne yapacağız? Bu sakin korona günlerinde tekrar değerlendirerek tekrar anneliğimizi yücelteceğiz. Cennetin ayaklarının altına konulduğu bu kadar önemli olan bir makamın şartı neydi? Kur'an-ı Kerim'de ifadesini bulan İsra suresinde kemâ rabbe yani sagira diyor. Yani küçüklüğünüzde siz çocuklarınıza ne kadar iyi bakarsanız, ne kadar değer verirseniz, şefkati, muhabbeti, özgüven ne kadar yüklerseniz onlar da yaşlandığınız zaman aynı şekilde size bakıyor, size muhabbet ediyor, sizi destekliyor. Dolayısıyla burada ne var? Olumlu bir kısır döngü de mümkün, olumsuz bir kısır döngü de mümkün. Onun için bu mübarek anneler gününde tekrar bütün annelerimizin ellerinden öpüyorum. Bütün anne adaylarına sesleniyorum. Lütfen hayatta mutluluk anayasasının ilk 3 maddesi şudur. Ben bunu da söyleyeyim. Mutluluk için 3, başarı için 3 formülümün kısa kısa bundan da bahsedeyim. Yaratıcımızla ilişkiler birinci sırada olacak. Eşimizle ilişkiler ikinci sırada olacak. Çocuklarımızla ilişkiler üçüncü sırada olacak. Yani aşkın varlığımız Rabbimiz birinci sırada, içkin varlığımız eşimiz ikinci sırada ve taşkın varlığımız çocuklarımız üçüncü sırada. Bütün kariyer planımızı mutluluk anayasasının bu üç maddesine göre yapacağız. Peki başarı için neye ihtiyacımız var? Bir, özgüven ihtiyacımız var. İki, sosyal çevreye ihtiyacımız var. Üç, zihni arka plana taze güncel bilgi ihtiyacımız var. Demek ki burada da olduğu gibi Baba ve anne birbirine kenetlenecek. Rabbi ile ilişkiler ve çocuklarla ilişkiler konusunda hiç kimseyi araya almayacak. Her şeyden bunu önemli tutacak. Ama özellikle babalara da buradan sesleniyorum. Lütfen peygamberlikten sonra en yüce makam sahipleri, anneleri destekleyelim. Onların nesli yetiştirmek konusundaki bütün altyapıda ne ihtiyaçları varsa sevgiydi, muhabbetti, ekonomiydi, sosyolojiydi, psikolojiydi, pedagojiydi. Bu konularda bize düşeni yapalım, destekleyelim. El ele, omuz omuza iyi bir nesil, sağlıklı bir nesil, sevgiyle dolu, şefkatle, özgüvenle dolu bir nesil için omuz omuza verelim, el ele verelim ve bunu destekleyelim. İşte Haziran'da Babalar Günü gelecek. Babalara aynı şeyi söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki lütfen anneleri destekleyin. Lütfen eşlerinizin, annelerin yanında olun. Onların nesli yetiştirmeleri konusunda bütün imkanları verin. Çünkü beşiği sallayan el dünyayı sallıyor dostlar. Eğer bir Fatih Sultan Mehmet varsa onun arkasında çocuğunu abdestsiz emzirmeyen bir anne var. İşte dediğimiz gibi 9 ay 10 gün rahminde olumlu mesajlarla, dualarla, Kur'an-ı Kerimlerle yetiştirmiş bir anne. 24 ay yine dediğimiz gibi şefkatle, muhabbetle, güzel mesajlarla göze baktığı zaman muhabbet, sevgi, şefkati akıtan bir anne var. Yine 5-6 yaşına kadar onu en güzel hareket modelleriyle, en güzel ahlakla, en güzel dürüstlükle, yalan söylemeyerek ve güzel sıfatlarla destekleyen bir anne var. İşte onun için lütfen hani karanlığa küfür etmek yerine bir mum yakalım misali var ya. Ya toplumdaki olaylardan şikayet edeceğimize göre şikayet etmek yerine ne yapalım? Özellikle annelerimize, kadınlarımıza bu yatırımı yapalım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vurguladığı gibi kime iyilik edelim ey Allah'ın Resulü sorusuna annene, annene, annene dediği gibi lütfen 3 kere annemize yatırım yapalım. 3 sefer annemize iyilik yapalım. Sonra babamıza iyilik yapalım. Ve ondan sonra toplumun değiştiğini, güzele doğru, olumluya doğru gittiğini hep beraber göreceğiz. Ben bu duygu düşüncelerle bütün annelerin ve anne adayların Anneler Günü'nü tebrik ediyorum. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Ve hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun.